Kırım Kongo kanamalı ateşi yüzünden yaşanan ölüm haberleri şimdiye kadar Sivas ve çevresinden geldi. 8 kişinin hayatına mal olan keneler İstanbul ve Ankara'da da görülmeye başlanınca ekibimiz hem kabusun kaynağını hem de korunma yöntemlerini araştırdı.
Tüm Türkiye'de var olan biliyorsunuz bir kene popülasyon artışından söz ediliyor.
Sivas'taki son vakayla birlikte 8'e çıkan ölüm sayısıyla beraber Kırım Kongo kanamalı ateş yani kene ısırması yüzünden insanlar ormanlara, parklara, bahçelere çıkmaya da korkar oldu. Şu anda Arnavutköy'deyiz. Arnavutköy Belediyesi şu anda parkla, bahçede her yerde ilaçlama çalışması yapıyor.
Bu hummalı çalışmanın nedeni kenelerin İstanbul ve Ankara'da da görülmeye başlamış olması.
Keneler sadece bir hastalık türünü yaymıyor tabii, birçok farklı hastalık türünü yayıyor. O yüzden kenelerden mümkün olduğunca korunmamız lazım. Kenelerin yaşamlarını sonlandırmak adına ilaçlama çalışmaları yapıyoruz.
Kene kabusunun bu kadar büyümesine neden olarak yasak olmasına rağmen sülün ve kekliklerin avlanması gösteriliyor.
Bilinçsiz bu avlanmayla maalesef biz tüketiyoruz. İnsan eliyle bu zinciri bozmamamız lazım.